Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli bağışçılarımız, Uluslararası Ravza Derneğimize nasıl bağış yapabilirsiniz? Ulu Cami yanı dernek merkezimize, Mevlana Mahallesi Aşevi Hizmet Binamıza ve İstanbul Fatih'te Hırkayı Şerif Mahallesi'nde bulunan şubemize bağışlarınızı makbuz karşılığında dernek merkezlerimize teslim edebilirsiniz. Kıymetli hayırseverler, ikinci bir yöntemimiz de banka hesaplarımız üzerinden bağış. Banka yoluyla bağış yaparken açıklama kısmına bağış kategorisini belirtmeyi ve iletişim için telefon numaramızı eklemeyi unutmayalım. Böylece bağışınızın ihtiyaç sahiplerine ulaştığı anları sizlerle paylaşabiliriz. Bir diğer yöntemimiz de online bağış. Web sitemiz w w w nokta ravza nokta org nokta t r üzerinden online bağış butonunu kullanarak dilediğiniz kategoride hızlı ve güvenli şekilde bağışınızı yapabilirsiniz. Bağışlarınız ihtiyaç sahiplerine umut ve destek oluyor. Allah cümlemizden razı olsun. Rabbim yapmış olduğumuz bağışlarımızı kabul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.